Çıplak fotoğrafları ifşalanan Bahar Candan namaza başlayacağını açıkladı. OnlyFans hesabından paylaştığı görüntülerinden ve geçtiğimiz günlerde çıplak fotoğraflarının ifşalanmasından sonra Bahar Candan'ın yaptığı açıklama sosyal medyanın gündeminde yer aldı. İşte Benim Stilim yarışması ile tanınan Bahar Candan haberlerinin ardı arkası kesilmiyor. Lüks yaşamı ve paylaşımlarıyla sıklıkla gündem olan Bahar Candan, verdiği frikik ve açıklamalarıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Yaptığı son paylaşımda alkolü bıraktığını ve namaza başlayacağını açıklayan Candan, namaz için alınması gerekenleri aldığını ve nasıl namaz kılındığını öğrendiğini söyledi. Bahar Candan, beni anlayacağınızı düşünüyorum, Instagram'ımı kapatacağımı düşünmeyin, asla yapmam, alkolü tamamen bırakma kararı aldım ve namaza başlayacağım. Bir tane uygulamadan nasıl namaz kılındığını öğreniyorum, dedi. Geçtiğimiz günlerde ise sosyal medyada kalçasını açıkta bırakan mini eteğiyle poz vermişti. Peki siz Bahar Candan'ın yaptığı bu açıklama hakkında ne düşünüyorsunuz? En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.